Ayol kalkın, düğünümüz var. Bugün evleniyorum doğru bir cümle olmuyor çünkü biz evlendik ama düğünümüz bugün yani sonuç olarak ve çok heyecanlıyım. Birazdan kuaför için çıkacağız. Oradan düğün salonuna geçeceğiz ve hepsini sizin için ve kendim için tabii ki bir düğün kaseti haline getirmeye kararlıyım. Umarım her şey çok güzel ve aksiliksiz geçer. Göreceğiz.
Gelin olmuş gidiyorsun, bana veda ediyorsun. Sakın ağlama diyorsun.
Vallahi oraya doğru gidiyor
Ağlamamak elde değil.
Ayça Hanım merhabalar.
Merhaba.
Ne durumdasınız acaba?
Saçım yapılıyor.
Makyajınıza zoom.
Glow
Yüzüğünüze zoom. Yüzük nerede? Kusura bakmayın, kamera <laughs> konusunda acemiyiz. <laughs> Öğrenmeye çalışıyoruz.
İnşallah düğün bitmeden öğrenirsin kardeşim.
O biraz zor olacak ama. Peki.
Bak gel öğreteyim hemen.
Teşekkür ederim.
Tamam. Anlaştık. İyisin. Keyfin yerinde. Tamam, süper. Biz o zaman biraz daha turlayalım.
Turlayayım bir son bir Ümitköy turlarını at bakalım. Sonrası Duisburg biliyorsun.
Sonra oralar artık. Tamam.
Çok güldüm ya.
Ayça, ne yapıyorsunuz?
Damat Bey'i kesiyorum.
Ne çekim bu? Ne çekiyorsun?
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok.
Ne yapacaksın?
<laughs> Konsept bu. Konsept bu, çifti de evlendiriyoruz. <laughs> Gelin eşyaları ve ben. Makyajsız olduğum için çok zoomlamazsanız sevinirim.
Köle 2. Diğer köle.
Ben köleyim.
Evet.
Komando marşı.
Evet, ciddiyim ya.
Caner düğün arabası.
Evet.
Tamam.
Atarız tozu.
Biz dağlara atarız tozu.
Sen çek.
Yalan oldu gece uykusu. Komandoya bir yudum su. Vermez misin Konya kızı? <laughs> Sen açar mısın bir şeyler? Ben çok gaza geldim.
Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok.
Okey.
Güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekene çok çok. Yakılar havamızda, havamız çok. Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var? Haydi söyle. Hayat ailemiz zirvede, markayız çok çok. Bomba gibi geliyoruz, ezeriz çok.
Allah!
İşte gerçek eğlence ya. Adı çıkmamış bir yerde. Güzellik konuşuluyor her yerde. Aman oğlumun başına.
Raga, raga, raga.
Gözleri aldı komşular.
Bu hangisi be?
Oynamaya düğünümüz var. Allah Allah.
Allah!
Ay komşular oynamaya düğünümüz var.
Oynamaya.
Allah Allah. Manken gibi gelinimiz yok bir yerde dengimiz.
Oh!
Manken gibi gelinimiz yok bir yerde dengimiz. Biz her zaman birinciyiz, sülalemizde tek geçeriz. Biz her zaman birinciyiz, sülalemizde tek geçeriz.
Ayça.
Aşağı ipe basıyorsun kuzum.
İp çok farklı yerlerde. Dur diğer ipten deneyeyim.
Heh. Tamam.
Yakayı keselim.
Oldu galiba. Bir saniye kafanı çevir.
Allah'ım.
Tamam sanıyorum.
Saça bak, çok güzel. Çiçek böcek. Ayçi, Caner. Her şey çok güzel.
Gelin olmuş lan gidiyor bu gece. Telefonumu getirin.
Telefon.
Gelin olmuşsan düğününe bu gece, kefenini hazır et, gidiyorum ecele. Anne, yanımda ben yine, ölüm yüzünden ağlıyor anne. Kendime de
Benden sorsan amanlardır derdim. Hani gözlerin var ya, bülbüllere susturup dinlerdim. Tatlı sözlerin var ya, katmer katmer gül açar gönlümde.
Hani gülüşün var ya, daha mutlu olamam ömrümde. Beni öpüşün var ya. Senden başka, senden başka gözüm görmez hiç kimseyi. Senden başka, senden başka duyamam ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka.
Evet.
Sonsuza kadar evet.
Bir tane, bir tanem, seni söyle, söyle, kendimi unuttum. Bir tanem beni.
Take my hand, take a breath, pull me close and take one step. Keep your eyes locked on mine and let the music be your guide.
Won't you
Now won't you promise me that you'll never forget to keep dancing wherever we go next? It's like catching lightning, the chances of finding someone like you. It's one in a million, the chances of feeling the way we do. And with every step together, we just keep on getting better. So can I have this dance? Can I have this dance? Oh, no mountains too high and no oceans too wide. 'Cause together or not, our dance won't stop. Let it rain, let it pour. What we have is worth fighting for. You know I believe that we were meant to be. It's like catching lightning, the chances of finding someone like you. It's one in a million, the chances of feeling the way we do. And with every step together, we just keep on getting better.
So can I have this dance? Can I have this dance? Can I have this dance? Can I have this dance?
Alkışlar çiftimiz için gelsin lütfen, harikasınız.
Evet. Yemek mi yiyorsunuz? Afiyet olsun. Kendi düğününüzmüş gibi yiyin.
Dans beni acıktırdı.
Güzel bir danstı. Ayaklarınıza sağlık.
Haydi gönlün var ise giy kavuşu yola çık, giy kavuşu yola. Fidayda da Ankara'nın fidayda, 500 altın yedirelim bir ayda. Gitti de gelmedi fayda. Başımı dönsün anam soydum. Fidayda da Ankara'nın fidayda, 500 altın yedirelim bir ayda. Efendim, çakıyıp da bülbüller öter, gülüm aman aman aman, sebep aman aman aman. Çakıyıp da bülbüller öter. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı, dosta düşmana karşı. Çapayı, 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 vur kazmayı, kazmayı, vur kazmayı, kazmayı. Kız başına bağlamış derim. Sabah olsun çarşıya gidelim, sabahlara Dayanamam Osman Aga, yalancısın inanamam Osman Aga. Sabahlara dayanamam Osman Aga, yalancısın inanamam Osman Aga. Sonunda hayranım. Sensin öyle diyor, öyle diyor, öldüğünü söylemiyor. Sen badamı, sen badamı, sen demiyorum karımı. Öyle diyor, öyle. Sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim, kalem içtim, öptüm sevdim, kalem içtim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Yıl oldun gonca güle, Acem şalın ince bele, Acem şalın ince bele.
Wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you. Oh, love, lost in the words that we speak. I don't even wanna do this anymore. 'Cause you already know what you mean to me. And our love's the only one worth fighting for. Wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, So I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was